Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, ilçenin çehresini daha modern bir hale getirmek için çalışmaya devam ettiklerini kaydetti. Canik'te kentsel dönüşüm çalışmalarıyla birlikte, içerisinde birçok özelliği barındıran yeni sosyal yaşam alanlarının yapım çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürdüklerini ifade eden Başkan İbrahim Sandıkçı, Canik'imize güvenli ve konforlu yaşam alanları kazandırmak için gayretle çalışmaya devam ediyoruz dedi. İlçede kentsel dönüşüm çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürdüklerini ve güvensiz yapı stoklarını ortadan kaldırmaya devam ettiklerini belirten Başkan İbrahim Sandıkçı, Soğuksu Kentsel Dönüşüm Projemiz çerçevesinde Soğuksu mahallemizde depreme dayanıksız binaların yıkım işlemlerini titizlikle sürdürüyoruz. Soğuksu mahallemizde 17.5 hektar alanda devam ettiğimiz kentsel dönüşüm çalışmalarımız çerçevesinde 2864 bağımsız birimden oluşan 741 binanın yıkım işlemlerini tamamlayıp, yerine inşa edeceğimiz güvenli konutları ve yeni sosyal yaşam alanlarını hemşehrilerimizle buluşturacağız şeklinde konuştu.